Aşk, Montik, İntikam dizisinin oyuncularını seslerinden tanıyabilir misin? Hadi bakalım.
Yani açıkçası dobra bir karakter ve ben <laughs> dobra bir insan değilim. Yani Şebnem kadar sert mizaçlı biri değilim. Ama e, arkadaş canlılığı ya da sevecen
Bir şey söyleyeyim mi? Çok garip. Benim hayatımda daha önce hiç böyle bir tecrübem olmadı. Yani beni tanımayan insanların beni yargıladığı bir süreç hiç olmadı hayatımda bu döneme kadar. Geçtiğimiz aylarda başladı bu
Sevmezdim. Yani ben daha hayata bağlı insanlarla vakit geçirmeyi daha çok seviyorum. <laughs> Ay, çok kötü bir şey söyledim galiba.
Hayat neden bu kadar zalim? İnsanlar neden bu kadar zalim? Yaşamak neden bu kadar zor ve bu kadar güzel ve vazgeçilmez?
Dişleri yok çünkü. Ya suyun dişleri zaten daha yeni çıktı. Bir de sen zaten suya kıyamazsın. Niye sürünüyorsun oğlum?
Türkiye'de vakalar falan görülmeye başlandığında ya dedik şu evdeki dezenfektanları falan bir çıkaralım, ne var ne yok evde. Abi bir çıkardık, altı yedi litre dezenfektan var evde falan yani.
Eh yeter be. Boz boz boz. Sabahtan beri. Unut onu diyorum. Boz yok. Anladın? Boz yok. Gitti.
Ben komik duruma düşmekten son derece mutlu olan bir insanım. Hani e, kendi yersizliklerime çok eğlenen bir insanım.
Gerizekalı vahşi! İlkel yaratık! Süründüreceğim seni ya! Attıracağım okuldan! Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ulan! Ne bakıyorsunuz siz?
Çünkü yaşlanmak ölümü çağrıştırdığı için genç görünmek istiyoruz. Kendimizde ölümü çağrıştıran herhangi bir şey görmek istemiyoruz.